Abdest alırken dikkat edilecek hususlar. Zaruret, mecburiyet olmadıkça, aşağıdaki on şeye riayet etmelidir. 1- İki eli çolak olan taharetlenemez. Kolları toprağa, yüzünü duvara sürerek teyemmüm eder. Yüzünde de yara varsa, namazı abdestsiz kılar ve namazlarını terk etmez. 2- Hasta olana zevcesi, cariyesi, çocukları, kardeşleri abdest aldırır. 3. Taş ve benzeriyle taharetlenmek su yerine geçer. 4. Deli olan veya bayılan kimse 24 saatte ayılmazsa iyi olunca namazlarını kaza etmez. İçki, afyon, ilaç ile aklı giden her namazı kaza eder. Yatarken başı ile ima edemeyecek kadar ağır hastalığı 24 saatten çok devam eden kimseden aklı başında olsa bile namaz sakıt olur. 5. Helaya girmek için hususi şalvar kullanmak ve başı örtülü girmek müstehaptır. 6. Helaya girerken elinde Allahü Teala'nın ismi ve Kur'an-ı Kerim yazılı bir şey bulunmamalıdır bir şeye sarılmış veya cepte olmalıdır. 7. Halaya sol ayakla girip sağ ayakla çıkmalıdır. 8. Halada avret yerini çömelince açmalı, konuşmamalıdır. 9. Avret yerine ve necasete bakmamalı, halaya tükürmemelidir. 10. Hiçbir suya cami duvarına, kabristana ve yola abdest bozmamalıdır.